İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün Anneler Günü, Mayıs'ın 9'undayız. Yani Mayıs'ın ikinci pazarı Anneler Günü. Öncelikle elimde çiçeğimle <clears throat> başta kendi eşim olmak üzere bütün annelerin, çok rüzgarlı bir gündeyiz. Çok özür dileyerek, evet, rüzgarlı bir gün ve sahilde bunları çekmek zor oluyor. Ama kesmek de istemiyorum. Evet, bunlar bu işin cilveleri. Evet, başta kendi eşim olmak üzere diyorum. Bütün annelerin, anne adaylarının hepsinin Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ve işte bazen buna uğrayacağız. Onun için biraz tutarak herhalde devam etmek zorunda kalacağım. Kesmek de istemiyorum. Neden? Çünkü bütün şeyi bozuluyor. Yani böyle her şeyi yine çok kuralına uygunmuş gibi yapmak da <laughs> bazen diyorum ki yapma. Yani daha samimi oluruz. Evet, Anneler Günümüz kutlu olsun diyorum hepimizin. Ben tabii son birkaç yıldır annemi kaybetmiş olmanın, annemizi kaybetmiş olmanın tabii burukluğu içindeyim. Ama hayatta böyle bir şey. Onun için bütün annelere buradan tekrar sevgilerimi, saygılarımı göndermek istiyorum. Onlar dünyanın en kutsal insanları. Evet, şimdi <clears throat> bu güzel İstanbul gününde biraz rüzgarlı, biraz soğuk. Bugün aslında daha sıcak olacağı sanki söylenmişti ama hayli serin bir hava. Zaten mecburen böyle deri ceketlerle falan çıktık. Ben aslında gömlekle çıkmayı tercih ediyordum son birkaç gündür. Evet, şimdi neler var? Sabahleyin önce onu söyleyeyim. Sabahleyin erken saatlerde uyandığımda Sedat Peker'in yeni videosuyla karşılaştım. Bir saate aşkın bir video. Biraz hızlandırarak falan izlemeye çalıştım. Şimdi ne yapmak istediğini tam anlamış değilim. Daha doğrusu bu olayın nereye evrileceğini anlamak şu anda pek kolay değil galiba. Ama şunu görüyorum. Bir kere yoğun bir öfke ve duygusallık hakim. Yani evinin aranmış olmasını, evinin aranması için hiç kadın polis gelmemesini, evine köpeklerle girilmesini çok ciddi bir şekilde sorun etmiş kendine. O anlaşılıyor. Neden? Çünkü diyor ki hani kadın satıcılarının bile evine giderken, evine baskın giderken bir kadın polis alıyor yanlarına. Ama <laughs> benim evime bunlarla girdiler. Ben onlardan da mı daha aşağılığım falan diye konuşuyor. Tabii zaten sonuna doğru da bir 40 dakika konuştuktan sonra da anladığım kadarıyla kendi de fark etmiş, ya bu iş çok uzadı, ben aslında bugün başka şeyler anlatacaktım diyor. Ez cümle söylediği anladığım kadarıyla şu: bir derin devlet diyor. Bir devlete olan bağlılığını anlatıyor. Devleti çok kutsallaştırıyor. Devletim, devletim, devletim bizim için çok önemlidir. Biz bir başçavuşu bile görsek ayağa kalkarız çünkü neden? Devlettir diye anlatıyor. Ama işte bir de kendini derin devlet diye tarif edenler ve buradaki anladığım kadarıyla hedef de Mehmet Ağar. Yani hepimizin anladığı, benim özel olarak anladığım değil tabii.
Mehmet Ağar'dan çok şiddetli şey ve sürekli onu zora sokmaya çalışıyor benim anladığım. Tabii devam edecek diyor. Bu ikinci video, üçüncü video oldu. Yani toplam 12'ye tamamlanacak. Benim merakım şu, bu tür hesaplaşmalar hep olur. Ve aslında yasal olarak, hukuki olarak belki sonuçta bir şey çıkmasa bile kamuoyu çok garip şeyler öğrenir. Biz bunu ne zaman yaşadık? 1996 yılında Susurluk kazasından sonra yaşadık ve Türkiye ilk defa aslında filmlere konu olan, Amerikan filmlerinde gördüğümüz ya da bazı Türk filmlerinde böyle ucundan kenarından hissettirilen bazı çirkin, kötü olayları öğrendik. Devletin içinde nasıl çetelerin oluştuğunu, bu çetelerin nasıl kendi çıkarlarına hizmet ettiklerini ama bunu sanki devletin âli menfaatleri için yaptıklarını falan öğrendik. Fakat geçti gitti işte, yani o günler geçti gitti, hatta o günlerin kahramanları daha sonra yine kahramanları haline geldi. Neden? Çünkü o insanlar hiç düşmüyorlar, hiç başları zora girmiyor. Girse bile bunu bile bir destan gibi anlatıyorlar. Yani hapse girdim çıktım aslanlar gibi yattım, cezamı çektim deyip kaldıkları yerden devam ediyor. Şimdi bu olayın da nereye kadar varacağını ben şu anda kestiremiyorum. Yani ilk başta insan diyor ki ya bu iktidardan pek çok kişiyi herhalde sıkıntıya sokacaktır. Sokacak mı bilmiyorum. Ama Sedat Peker gibi yaşayan, gerçi kendisine organize suç örgütü üyesi, lideri falan denmesine <laughs> son derece rahatsız olduğunu söylüyor. Ama hani pek alıştığımız, bildiğimiz, yani bizim gibi normal yaşamaya çalışan insanların yaşadığı bir hayatı yaşamadıkları tabii kesin. Ama bu olaydan zannediyorum gene biz tıpkı Susurluk olayında olduğu gibi son derece tuhaf ilişkileri, son derece tuhaf olayları öğreneceğiz. İşte burada mesela cinayetlerden söz ediliyor, bu Mübariz'den söz ediliyor. Mübariz biliyorsunuz cemaatçi olmak suçlamasıyla hapse atılan Azerbaycanlı bir iş insanı, milyarder. Türkiye'de yatırımlar yaptı falan ama mesela nasıl olduysa oldu, o kadar paraya rağmen adam şu anda hapiste ve hiçbir şey yapamıyor. Cemaatçi diyorlar ne demekse. Ve bunu işte Sedat Peker de diyor ki onu öldürmeye getirdiler diyor, adam getirdiler diyor. Fakat diyor işte bu adam polis tarafından gözaltına alınmıştı, oradan göçmen ve falan falan. Yani böyle aklımıza gelebilecek, işte dediğim gibi ajan filmlerinde falan gördüğümüz komplo, iç içe geçmiş komplolar anlatılıyor. Bunun arkası nasıl gelecek? Bunu tabii hep beraber göreceğiz. Açıkçası ben de ciddi bir şekilde merak ediyorum. Hep söylerim yani bu özellikle yeraltı dünyası falan diye geçen insanlarla da uğraşmamak lazım, konu etmemek lazım. Doğru yani belki onların yaşamları, onların söyledikleri, yaptıklarını konu etmemek lazım ama sonuçta söyledikleri Türkiye'de devletin en tepesini çok ilgilendiren, en tepesine kadar varabilecek ya da devlet içinde yuvalanmış olan bizim ilk bakışta çete, işte ne bileyim suç örgütü falan gibi nitelendireceğimiz bir takım organizmaları açık ediyorlar ve Bize çok bir faydası olmasa da öğreniyoruz. Bakalım buradan neler öğreneceğiz. Şimdi önümüzdeki günlerde neler olacağı konusunda da tabii bazı konularda gene söylemek istiyorum. Şimdi her gün durum değişiyor. Bakın şöyle bir bilmiyorum sizin de aynı mı bakıyorsunuz ama özellikle Ramazan'dan bu yana, Ramazan'ın başladığından bu yana ki artık son 3 güne girdik. Dün akşam mübarek Kadir Gecesi'ydi biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan'ı belki hiç bu kadar sakin görmemiştik diye düşünüyorum. Yani öyle gözlemledim. Çünkü bir hayli zamandır bağırıp çağırmadan, ona buna çok ağır sözler söylemeden geçiyor. Bir sakinlik demiyorum ama böyle bir durgunluk hakim. Hani daha önceki sohbetimizde sağlık durumuyla ilgili bazı gözlemlerimi ve kuşkularımı aktarmıştım. Yani oradan mı kaynaklanan bir şey yoksa genel olarak bir sakinleşelim çünkü işler çok kötüye gidiyor mu? Tam karar veremiyorum ama galiba ikincisi. Çünkü çok açık artık dış dünyada itibarın tamamen yerle bir olduğunu görüyor. Geçen sohbetimde söylediğim gibi aslında tam teslim. Neden? Çünkü başka çare yok. Her taraftan sıkıştırdılar bakın. Hani kılını kıpırdatamayacak halde Biden'ın elinde belli ki çok ciddi kullanabileceği unsurlar var. Örneğin bunlardan bir tanesi Halkbank davası. Halkbank davasında 80 milyar dolardan falan söz ediliyor. Yani böyle bir para cezasının verilmesi demek ne demek biliyor musunuz? Yani Türkiye'nin yurt dışındaki bütün varlıklarına el konması, hemen hacize gidilmesi, ne bileyim dünyanın neresine giderse gitsin Türk Hava Yolları uçaklarına orada el konması, Türkiye'nin bütün devlete ait varlıklarına el konması falan anlamına geliyor. Bunları yapabilirler mi? Evet yapabilirler. Yani bunu biz belki Amerikalı bir Amerika'ya karşı Türkiye'ye ya da başka bir ülke yapamaz ama söz konusu Amerika olunca bunları yapabiliyor. Yani burada bir bunu hani bizim gücümüz yok onlar yapar falan anlamına söylemiyorum. Yani onu yapabiliyorlar. Ve şu anda anladığımız kadarıyla çok ciddi ellerinde bir takım doneler var ve bunu bir koz olarak tutuyorlar. Ve bugünkü iktidar da kıpırdamaz hale geliyor. Tabii kıpırdamaz hale gelen AKP değil. Yani bunun en başında ülkeyi yöneten. Fakat sistemi öyle bir hale getirdiler ki artık yani partiye falan ihtiyaç kalmadı. Şimdi bakıyorum bir takım AKP'li yazarlar, ona çok destek vermiş olan, ondan olmasalar bile çok destek vermiş olan yazarlar bile AKP içindeki cadı kazanlarını anlatmaya başladılar. Çünkü artık partinin tutar tarafı kalmadı. Çünkü parti yok ortada ve oradakiler de panik halinde. Hayır, işin tuhaf tarafı, yani daha doğrusu onlar adına, hani duruma dur diyecek güçleri de yok. Hani topluca geçip de efendim biz Cumhurbaşkanı'nın yargılanmasını istiyoruz falan demeleri lazım ki bu tabii mümkün değil. Ama çaresizler, hiçbir şey yapamıyorlar ve iç çekişmeler giderek artıyor. İşte Süleyman Soylu olayı, efendim damat Berat Albayrak'ın bir türlü ortaya çıkmaması, parti içinde birbirlerini ele veren bir takım çatışmalar yapılması, muhalefet yapma tarzındaki ilkellik, banallik, bunun rahatsızlık vermeye başlaması ki böyle bir şeyler olmuyordu. Mesela bu son CHP ile ilgili bir abuk sabuk bir çizgi film bir şey hazırladı. Yani bu kadar aptalca, bu kadar ilkel ve bu kadar hani akıl dışı bir şey yapmak <laughs> kimin aklına geldiyse, ama bakın mesela onlar tartışıldı falan. Yani sonuçta olay Haziran'da düğümlenecektir. Biden görüşmesi pek çok şeyi ortaya koyacak. Tabii geçen sefer söylediğim gibi gene diyorum, bir tam teslimiyet söz konusu. Eğer Türkiye ile ilgili başka bir hesap yok ise Tayyip Erdoğan'la devam etmek için Batı da elinden geleni yapacaktır. Ama neyin karşılığı? İşte Sedat Peker'e dönüyorum en başa sözlerimi bitirirken. Oradan hareketle böyle bir takım yine bizi çok şaşırtacak, belki elimizi kolumuz bağlı olduğu için bir şey yapamayacağımız ama çok ciddi biçimde ortalığı sarsacak açıklamalar gündeme gelir. İşte o zaman ne olur? O zaman bu dışa karşı boyun eğmeler, o verilen tavizler devam edebilir mi? Onları da zaman içinde göreceğiz. Bir de son dakika bir kulis bilgisiyle sizi bilgilendirmek istiyorum. Tabii bazı şeylerin doğruluğundan tam emin olamıyoruz ama ben çoğu kez söyleyene bakarım. Yine söyleyen çok önemli biri ve bana dedi ki isim veremem, veririz yani sana veririm, bana verdi. Ama ne olur bunu açıklama çünkü verdiğin an benim sana söylediğim ortaya çıkar. O da şu: Milliyetçi Hareket Partisi'nden teşkilatlara, daha herkese değil şu anda, önemli noktalarda oturanlara Eylül ayındaki bir seçime hazır olun. Başka çare kalmadı. Bizim reis de seçime gitmek üzere harekete geçecek demiş. Olabilir mi? Büyük ihtimalle doğrudur. Çünkü ben hala bu yıl içinde bir baskın seçim bekliyorum. Biden'la görüşmeden sonra durumunu konsolide etmek isteyecektir. Yani gücünü gösterip bakın bana dokunmayın, Türkiye'de ben hala güçlüyüm demek isteyecektir. Bakalım muhalefet bu oyuna düşecek mi düşmeyecek mi göreceğiz. Evet, Anneler Günü'nde yine sokağa çıkma yasağında İstanbul'un güzel manzaralı bir noktasından sizlerle buluştum. İlk fırsatta tekrar birlikte olacağız. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.